dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'nde açıklamalarda bulunan Yaban Hayvanları Koruma ve Rehabilitasyon Merkezi Müdürü Doçent Doktor Lokman Aslan, hayvanların ekolojik dengedeki yerini alabilmesi için çalışmalarına devam ettiklerini belirtti.
dört Ekim e, Hayvanları Koruma Günü'nde çiftlik hayvanları, evcil hayvanları beslediğimiz hayvanlar var. Bir de insanlarla temas halinde olan e, sahipsiz hayvanlar dediğimiz kedi, köpek hayvanlar var. Bir de e, yaban hayatta yaşayan, ekolojik dengenin devamı için çok büyük görevler olan yaban hayvanları var. Ama bunların hepsinin bir hakları var, refahı var. Bunların e, hakkını ve refahını sağlanmamız gerekir.
Büyük Selçuklu ve Osmanlı Devletleri'nde hayvanların haklarının korunduğunu ve buna yönelik çalışmalar yapıldığını ifade eden Profesör Doktor Aslan, tarihimizden bu yana yapılan çalışmaların günümüzde de devam ettiğini söyledi. Çiftlik, evcil, sokak ve yaban hayvanının hakları ve refahının sağlanması gerektiğinin altını çizen Aslan, evcil hayvanların sorumluluğu sahibine aittir dedi.
Bugün vesilesiyle sahipli hayvanların sorumluluğu sahibine sorumlu, yani sahibinden sorumlu. Onların aç bırakmaması, eziyet etmemesi, e, temizliğinin yapması, yaşam alanının oluşturulması ve günümüzde de bu konuda büyük çalışmalar olmakta. Çiftlikler buna göre dizayn edil-, edilmekte. Ama sahipsiz hayvanlar kısmı var. Sahipsiz hayvanlar da kimse sahipsiz kalmaması lazım bu çağda. Her hayvanın bir sahibinin olması ve sorumluluğun da sahibine verilmesi lazım. Ve bu konuda da ülkemizde çalışmalar devam etmekte. Yaban hayvanlarında da yaban hayvanlarıyla ilgili Doğa Koruma Milli Parklar ve bazı kurumlar ç-, çalışmalarını yapmakta. Bu konuda da yaban hayvanını korumasında eğer, e, e, bir yeri bozulursa, ekolojik denge bozulursa da orada da bozulmuş olur. E, bizim, e, doğayı bozmadan, tabiatı bozmadan, e, bir, üç canlı, bütün canlıların, e, birlikte yaşadığı mutlu bir, e, medeniyetin oluşturulması gerekir. Hoş geldiniz.